on sekizinci sorumuz. F ve G doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı iki fonksiyon. F fonksiyonu x'leri toplam sembolü n eşit birden x'e kadar n, G de aynı şekilde x giderken toplam sembolü n eşit birden x eksi bire kadar n kare artı bir şeklinde tanımlanmış. Buna göre F bileşke G üç. Evet, bileşke fonksiyonumuzun kuralı. Önce sağdan başlıyorduk. Yani burayı F G üç şeklinde yazıyoruz. Önce isterseniz G üç değerini bulalım. Bunun için bu fonksiyondan faydalanacağız. Anlamı ne? X yerine üç yazmak. Toplam sembolü n eşit birden üç yazarsak üç eksi bir iki, n kare artı bir şeklini alır. Burada yapacağımız şey ne? N yerine bir ve iki yazıp toplamak. N yerine bir yazarsak bir artı birden iki artı iki yazarsak dört artı bir beş. Toplam yedi olarak bulunur. O halde G üç yerine yedi yazdığımızda bize sorulan nedir? F yedi. Bir de F yediyi bulacağız. Onu da buradan bulalım. Toplam sembolü n eşittir birden yediye kadar n. N yerine bir yazdık. iki, üç, yediye kadar. birden n'e kadar olan sayıların toplamı son terim bir fazlası bölü iki şeklindeydi. Buradan yirmi sekiz olarak bulunur. Yani F bileşke G üç yirmi sekize eşit olur.